Lübnan'ın güneyinde yine savaş uçakları havalandı. Nebatiye kırsalında sabah saatlerinde yankılanan patlamalar İsrail'in yeni hava saldırısına aitti. İsrail savaş uçakları Ali El Tahir ormanlık alanları, Kefer Tembit tepeleri ve Yukarı Nebatiye'yi hedef aldı. Vakum füzelerinin sebep olduğu patlamalar geniş alanda yankılandı. Yaklaşık 10 dakika sonra aynı bölge ikinci kez bombalandı. İsrail ordusuysa saldırının hedefinde Hizbullah'ın komuta ve savunma altyapısının bulunduğunu öne sürdü. İddialara göre vurulan tesis yeraltı altyapısının parçasıydı ve tamamen devre dışı bırakıldı. İsrail ile Lübnan arasında ateşkese rağmen İsrail'in saldırıları neredeyse her gün sürüyor. Bu süreçte yaklaşık 3000 ateşkes ihlali yaşandı. En az 213 kişi hayatını kaybetti, 500'den fazla kişi ise yaralandı. İsrail son çatışmalarda ele geçirdiği 5 stratejik noktadan hala çekilmedi.